Sevgili dostlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda kitaplarla ilgili bir konudan bahsetmek istiyorum. Zaten <laughs> kitaplarla ilgili bahsediyoruz ama ben çok kitap okudum. Yani çok kitap okudum derken yeni yazmaya başlayanların ya da eleştirmek için bana gönderilen kitapları çok okudum, yazıları çok okudum. Orada onlarla ilgili bir şey söylemek istiyorum size. Bazı yazılar var böyle çok iyi, yazıda bir kusur bulamıyorsun. Otoban gibi akıp gidiyor. Yani böyle düz yolda gidiyormuşsunuz gibi yazı üslup açısından iyi, içerik açısından da iyi. Böyle düz okuyup gidiyorsunuz. Hiç okumakta da zorlanmıyorsunuz. Bir de böyle virajlı, tümsekli yolda giden araba gibi giden yazılar var. Bunun düşünce açısından söylüyorum. Üslup açısından da düşünce açısından da söylüyorum. Bir İstanbul'da sahil yolunda böyle Bakırköy sahil yolundan gitmek ya da bir dağda böyle dar ve ince yoldan gidip böyle arabayla, iyi de bir arabayla, hızlı giden bir arabayla böyle araba sürmekten keyif alanlar ne demek istediğimi anlayacaklardır. O yolda giderken mesela siz araba kullanmanın keyfine varsınız. Ama düz otobanda giderken araba sanki kendisi gidiyormuş gibi akıp gider. Ve hatta bir süre sonra uykunuz da gelir. Yani otoban sizi hipnoz eder. Mola vermek zorunda kalırsınız. Bunu kitaplarla ilgili ben benzetme yaparak şöyle söylüyorum. Okuduğumuz bir kitap veya yazdığımız bir kitap, yazar adaylarına çektiğim için bu videoyu ondan bunu anlatıyorum. Bizi rahatsız etmeli, yani okuyucu rahatsız etmeli. Hem zihinsel olarak hem de duygusal olarak, duygu açısından rahatsız etmeli. Yani onu böyle zikzaklar, gitgeller yaptırmalı, düşünmeye sevk etmeli falan. Yani böyle hemen herkesin kabul ettiği şey böyle otobanda düz akıp giden kitap iyi olsa ve içerik üslup açısından kusur olmasa bile bu tür kitaplar ben çok iyi kitaplar olduğunu düşünmüyorum. Daha çok böyle bir ormandaki dar yolda veya taşlı yolda bazen yani bizi düşündüren, zihnimizi ve kalbimizi rahatsız eden, orada zikzaklar çizdiren, virajlar aldıran falan böyle ya da okumakta bazen zorlaştıran, zorlaştırandan kastettiğim böyle üslup açısından değil, fikir ve düşünce açısından. Aynı zamanda üslubu da kastediyorum aslında. Ama burada kötü bir üsluptan bahsetmiyorum. Üslubu çok iyi ama tek düze gitmeyen bir üslup. Yani tek düze gittiği zaman işte otobanda gidiyor gibi oluyor ve bizi rahatsız et, yani Böyle uykunuzu getiren şeyler. Belki uykunu da getirmeyebilir ama benim demek istediğim şu. Düşünce açısından da, duygu açısından da bizi zihnen ve kalben rahatsız etmeli bir kitap. Bir otoban gibi akıp gitmemeli. Böyle virajlı, tümsekli, bazen otoban gibi düz yolda gidiyor gibi çeşitli duygu durumlarına sokmalı. Bize duygu değişikliği ve düşünce değişikliği meydana getirmeli ya da düşünmeye sevk etmeli, duygularımızı sorgulamaya sevk etmeli. Böyle kitapları ben daha iyi buluyorum. Dolayısıyla siz de yazarken buna dikkat edin. Yani otobanda akıp giden bir araba gibi değil, böyle virajlı yollarda, tümsek yollarda, kah ormanda, kah çölde giden bir şey gibi yaptığınız tasvirlerle, ortaya koyduğunuz düşüncelerle böyle kitaplar yazmaya çalışırsanız ve yazabilirsiniz, çok daha iyi bir yazar olabileceğinizi düşünüyorum. Bu arada bana ulaşmak isterseniz sadekahvem112@gmail.com adresinden ulaşabilirsiniz. Aşağıya yorum yaparsanız çok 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 iyi olur. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Abone de olursanız memnun olurum. Hoşça kalın.